Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Hadi o zaman günlük mesajlarımızı almaya geldiniz biliyorum. Bugünün enerjisiyle melek mesajlarımız, işaret mesajlarımız ve sonrasında da karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnere soracağız. Bakalım bugün bana ne söylemek istiyor diyeceğiz. Şimdi melek mesajlarımızı alalım. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da sizin günlük melek mesajınız oluyor. Seçelim lütfen. Evet. Biri seçenler için hemen bakıyoruz meleklerimizden ne cevap geldi. Duru görü. Ruhsal gözünü tamamen uyandırmak için sana yardım ediyorum. Böylece tanrısal sevgiyi açıkça görebileceksin. İkiyi seçenler için. Gücünü tekrar eline al. Yaşamına bolluk akıtmak için Tanrı'nın sana bahşettiği gücü ve sezgileri kullan artık diyor. Üçü seçenler için hemen bakalım. Tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et dedi meleklerimiz. Hemen işaret mesajlarımızla devam ediyoruz. Bakalım günün işaret mesajları ne olacak size? Seçelim bir tanesini. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Seçtiniz diye düşünüyorum ve biri seçenlerin işaret mesajı gelsin o zaman. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor, senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Yenilenme, çok güzel bir mesaj geldi. İkiyi seçenlerin bakalım. Düşmanlıklar, dikkat edin, bu önemli bir mesajdır. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Üçü seçenler için. Evlilik, inanmıyorum. Hadi bakalım. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte, farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Güzel bir mesaj geldi. Evlilik bekleyenler varsa inşallah, hadi bakalım. Eğer evliliğinde sorunlar yaşayanlar da varsa onlar da toparlanacak inşallah. Hadi bakalım. Şimdi diyoruz ki karşımda olsaydın bana bugün ne söylemek isterdin? Hadi bakayım, bugün bana ne söylemek istersin? Bakalım. Konuşturalım. Aklımdaki kişiyi bir konuşturalım bakalım. Seçelim bir tanesini.
Evet, seçtiniz bence. Hemen bakıyorum. Biri seçenler için gelsin. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var dedi bugün. İkiyi seçenler, senin sayende daha iyi bir insan oldum dedi partneriniz. Üçü seçenler, aklım ve kalbim her zaman sana geri dönüyor dedi partneriniz. Aklınızdaki kişiden de mesajları aldık. Evet sevgili arkadaşlarım, bunlar benim günlük, biliyorsunuz ki sadece hani bu mesajlar için, günlük mesaj almak istediğinizi bildiğim için çektiğim videolardır, kısa videolardır. Ama tarot açılımları, uzun süreli gerçek tarot açılımları da her gün kanalıma yüklüyorum. Oradan da onları da takip edebilirsiniz. Kanalıma yeni gelenler varsa bilmiyordur. Sadece bunlardan ibaret değil yani. Onları da kanalıma girerek ulaşabilirsiniz diğer videolarıma, tarot açılımlarıma. Ve kişisel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz. Bana yazdığınız gün açılımınızı yapıyoruz sevgili arkadaşlarım. O zaman bu akşamlık benden bu kadar. Yarın tekrar burada aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.